He, ezmesin bu beni. Anasını!
Salam alaikum.
Evet. Allah. Selamlar arkadaşlar, bugün sizinle Granny oynayacağız gördüğünüz gibi. İnşallah beğenirsiniz. Yani Garten of Banban serisinin dışında oyun oynamayı düşündüm. Yani ara sıra böyle Granny çekerim ki oyunu bitirmeye çalışırız. Gördüğünüz gibi böyle acayip acayip eşyalar var. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Burada Granny var, bu da kocası. Bunu tanıyamadım. Bilmiyorum. Çok az bilgim var bu oyunun üzerinde ama her neyse. Arkadaşlar şu an üstte gördüğünüz gibi Kerimullah arkadaşınızın yorumları var. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Her neyse arkadaşlar. Geceyse bunu izlemeyin. <laughs> Rüyanızda çıkar. Her neyse. Kerimullah arkadaşınızın çok güzel bir yorumu üstte görüyorsunuz. Yani Kerimullah arkadaşınız çok az izleniyorsun demiş yorumunda. Ya kardeşim biliyordum zaten çok az izleneceğimi. Bilmeseydim başlamazdım zaten. Her neyse. Oyunumuza başlayalım. Like atıp abone olup zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hemen başlayalım. Adam hala atış ediyor lan. Granny'den korkmamalıyız. Şundan korkmalıyız bence. Ha şu. Her neyse. Evet arkadaşlar, buradan ayarları seçebiliyoruz. Böyle video kalitesini, hangisini mesela Granny'yi seçersek bu gidiyor. Onu seçersek Granny gidiyor arkadaşlar. Ama her ikisini seçeceğim ki hile olmasın. Kolay seçtim arkadaşlar. Zaten çok da iyi bir oyuncu değilim. Hiç oynamadım. Burada oynanış şekillerini anlatıyor bize. Böyle F'ye basacaksın şöyle böyle. Bu bizi bırakmayacak sanırım. Bu böyle acayip. Eyvallah, eve geldik. Ya oğlum ilk sezondan anlamadın mı yani? Granny 1, Granny 2, Granny 3. Yani buraya illa mı girmem lazım? Yani orada olan inşallah kamera değildir ya da şu andan tutuklanırız. Kapı kendiliğinden mi kapatıldı ya da her neyse. Allah arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Böyle oyunları hiç oynamıyorum ben. Böyle bir kuralımız olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz 5 kere tutuklandığınız zaman eyvallah arkadaşlar şu andan öleceğiz sanırım. Burada kaldık. Sanırım bu arabayı tamir edip onunla buradan kaçacağız sanırım.
Niye evin kapısından giriyorsun ya? Welcome. Evet, şu an adam bizi öldürecek sanırım. İşimiz bitti. Tamam. Arkadaşlar 5 kere kaybettiğimiz zaman video bitecek. Yani bu serinin adı Serbestin Granny evinden kaçma denemeleri olacak. Evet, şu an hapisteyiz. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Açılmıyor. Ama ne? Heh. Heh, açabiliyoruz. Tamam. Arkadaşlar böyle oyunları hiç oynamadım. Küçüklüğümden beri böyle oyunlardan korkuyordum. Heh. Bu ne? Dur arkadaşlar, kontrolleri öğreniyorum. Dur. Şöyle yapalım. Oyun duruyor mu yani? Heh, tam duruyor. Minecraft gibi değil. Tamam, şöyle bir bakalım. ÖSD tamam. C ne? C. Heh. Burası neresi? Anasını satayım. Heh. O neydi lan? Anasını satayım, saklanayım. Tamam. Kapalı. Selamun aleyküm. Heh, ses çıkarttı. Anasını satayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Heh, şuradan mı gideceğim bakayım? Yok. Allah izniyle Granny gelmemiştir. Granny değil de o büyük babadan korkuyordum. Aç kapıyı. Kapat. Heh. Bu ne? Her neyse arkadaşlar. He, böyle bir yeri kapat. Bir yeri kapatacağız onunla sanırım. Anasını satayım. He, bu beni karşıladı sanırım. Evet arkadaşlar, Granny'yi görüyorsunuz. Şu an onun sopasını görüyorsunuz şuradan böyle. Güzel bir sopası var. Bir de tırnaklarını hiç kesmemiş. Evet.
Hide and seek.
Git git, seninle işimiz yok. Bununla bir şeyler yapacağız sanırım arkadaşlar. Arkasından gidelim. Tamam. Saklanalım. Tamam. Aç kapıyı. Anasını satayım. Oha, bizi bekliyordu yani. <laughs> Ağzım ölüm koptu ya. Her neyse arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Böyle hiç oynamadığım bir oyuna ilk başladığımız zaman öyle yani, ne yapalım. Ha, yine buradayız. Evet, yine buradayız. Ha, bizde var zaten. Dur, burada olmasın. Kadın burada olmasın. Tamam. Kadın buraya gelmiş olmasın. Burada bir şeyler var bence. Ya oğlum, ben bunu anlayamadım ya. Heh, buralarda bir şeyler var bence. Her neyse. Üste çıkmam lazım. Şöyle gidelim. Granny tam burada beni yakaladı. Ha, buradan gideceğim, tamam. Ben de iniyordum böyle. Anasını satayım. Saklandım. İnşallah alta iner de birazcık bir keşfederiz. Hala ilk baştayız. Hala gidemedim ben. Hadi be. Aç kapıyı. Orada geziniyor. Beni bekliyor bence.
He, buraya bir şey koymuş. Ondan nasıl kurtulacağım beni bilmiyorum. Hı. Yok, nasıl atlıyoruz? Şuradan onun yanından mı geçeceğim? Tamam. Saklana saklana gidiyoruz. Evin içinden böyle gezine gezine gideyim. He, buradan çıkaydım. Tamam. Anasını satayım. Bu ne lan? Bu ne ya? He, ikide bir geliyor benim yanıma. Tamam. Adamlar benim yanıma gelmesin. Aterke oyun. Bu ne? He. Shotgun. Pompalı. Böyle evin arkasına bir gidip gezineyim biraz. İnşallah biri burada değildir yani. Üstteler bence. Abi ikide bir. Tamam, kapalı. Heh, kapı var. Bu ne? Burada bir şey parlıyordu. Ya o nerede yani şu an? Heh, burada bir şey parlıyor. Al abi taş. Ne işime yarayacak bilmiyorum. Granny orada beni bekliyor, evet. Kaç abi. İnşallah kocası da burada değildir. Adamın shotgun'ı var. Saklanayım. Evet. Anasını satayım, ikisi beni bekliyor. Adam orada, adam orada. Bir türlü eve giremedim ya.
Evet arkadaşlar. Şu an oraya gitmeye çalıştım. Korkudan anasını satayım. Anasını satayım, anasını satayım, anasını satayım. Adam vuracak, adam vuracak, adam vuracak. Adamın shotgun'ı var, adamın shotgun'ı var. Adgan'ın shotgun... Konuşamadım her neyse. Kaç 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 kaç. Vuracak, vuracak, vuracak. Ha, kaçtım falan. Orada bir şey var. Taşı al abi. Ne işe yarayacaklar bu taşlar anlamadım. Granny orada. Taş var. Al taşı. Birebir sokacağız onlara yani taşları. Odunumu alayım. Üst kata çıkalım. Burada değiller. Burada ne var yani şu an? He, buraya gelip saklanacağız sanıyorum. Evet. Doğru. Burada değiller. En üst kata çıkayım bakalım. Buraları araştıralım biraz. Bu ne? Her neyse bir şey basarım sonra bir şeyler olur. İstemiyorum bunları. Evet, üstüne çıktım benim. Bu ne? Ah, kuş var. Kuşa yaklaşmayalım. He, bu taşları ona mı atacağız bilemedim ben, neyse. Anasını satayım. Her neyse arkadaşlar, düştük. Evet, üçüncü gün. Boşuna bir günümüz gitti yani şu an. Her neyse arkadaşlar, oyunu bilmediğimizden dolayı affedersiniz. 3 taşımız var. O taşları bir tanesini dedeye, bir tanesini Granny'e, diğerini kuşa sokacağız birebir. Ben bunları biliyorum. Şu an bizim odunumuz üst katta bulunmakta. Burası neresi? Heh, buraya geri döndüm. Kapı anasını satayım. Ya abi arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Bu ne? Ne yapmalıyız? Anlayamadım. Bildiğim bir tek bir şey var arkadaşlar. O da onun gözlerine bakmamak. Anasını satayım. Saklandım. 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 Çok güzel saklandım valla. <laughs> Böyle odunu alıp kafasına mı vuracağım o odunla? Anlayamadım. Adam ne yapıyor? Orada bekleyeceksin beni yani çıkana kadar. Tamam, eğile eğile gidelim. Kırılmış cam var. Adam gitti. Anasını satayım. Kötü olanı gördüm. Çok güzel saklanma yeri buldum kendime. Arkadaşlar siz şu an benim konuşmadığımı görüyor olabilirsiniz ama korkudan titriyorum şu an. Üst kat var. Üst kata çıkmam lazım. Heh, bu var. Dur buralara bakalım. Aa, tamam. Çıkartsın bizi. Kaç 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 kaç. Tamam. Kaçtım. Al şunu. At şuraya. Heh. Ha bunu sadece bunu biliyordum arkadaşlar oyundan. Bir tek bunu biliyordum. Anasını satayım. Bunu dede sandım arkadaşlar. Heh. Oy. Ey bismillah, ey bismillah.